Ee, bu yüz, yüz çaptır bu malzeme, kalibrasyon malzemesi.
Evet. Evet.
Şurayı da yüze ayarlıyoruz.
Evet.
Burayı yüze ayarlıyoruz. Şimdi burayı yüze ayarladığımızda e, şunu görmemiz lazım, şu kapıyı, şu kırmızı kapıyı.
Evet. Hı hı.
Yani bunu böyle yaptığımız zaman, yani burası en kötü ihtimal yüzde kalması lazım.
Hı hı.
Mesela bunu indirdik. Bak. Gördün.
Evet.
Şimdi bunu yüze ayarladık.
Şu an kalibrasyon yapıyoruz.
Evet. Kalibrasyon yapıyoruz. yüz. Diyelim ki bunu aldık ayarı.
Evet.
E, şey yapmaya mesela. Bak, buradan bunu şu açıyı şuraya ayarlamamız lazım. Bu alt kapı. Bu malzemenin altı.
Evet. Evet.
Bunu böyle ayarlıyoruz kendimize göre.
Evet. Evet.
Şimdi bu şekilde olması lazım normalde.
Evet.
Böyle bastığımız zaman bak, görüyor musun?
Hı hı.
Kapı ne oldu? Uzakladı buradan.
Hı hı.
Onu buraya yüz olduğu zaman şunu bastığımız zaman tam buradan yukarı çıkması lazım normalde. Çekeceğiz böyle. Bak görüyor musun?
Hı hı.
Bu bu şekilde olması lazım.
Hı hı.
Ama burayı fazla ayarını böyle çekersek bu sefer ne olur? Kapı de buraya kadar geldi. Bizim sıkıntıya sokar bizi.
Hı hı. Hı hı.
Yani yüzünden tutmaz. Bak ne oldu? Burası değişti.
Evet.
Yüz olmadı. Yani bu şu yüzü burası yakalaması lazım. Yakalaması için ne yapmamız lazım? Yani şu kapıyı bu tarafa çekmemiz lazım bu şekilde.
Evet. Yani şunun yüze gelmesi lazım değil mi?
Ayarlamamız lazım. Tabii. Yani şuraya şu kapı buraya gelmesi lazım. Tam buraya doğru çıkması lazım ki bak yüze geliyor o zaman.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra ince ayarlar için geçiyorsun bunlara. Bunlardan ince ayarlar yapıyorsun. Yani buna basıyorsun. Yani diyelim ki bu bak yüz bir oluyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Mesela yüz birde de yüz dokuz oluyor, yüz on oluyor. Burası yüz bir oluyor burası.
Hı hı.
yüz biri yüze düşürmek için bu ince ayarlardan ayar çekmen lazım.
Hı hı.
Böyle yavaş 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 onları düşürmen lazım. Bunu da tutman lazım bak. Bu şekilde bak.
Bu şey kaçlıktı?
Oynadık.
Yüzlük müydü bu?
Ha bu yüzlük yani on santim.
Tam yüze gelmesi lazım değil mi?
Tam işte bunu ayarladığın zaman yüze e, şu kapımız buradan çıkması lazım. Çıkması için de buradan ayar, şu mesela şu düğmelerden ayarlamamız lazım.
Tamam.
Bak görüyor musun nasıl gidiyor ileri geri?
Hı hı. Evet.
Mesela bastığımız zaman şimdi ne oldu? Bak altmış yediye düştü.
Evet. Olmadı yani.
Olmadı. Çünkü niye? Malzemeyi iyi göstermez bu sefer. Kapı az kalır.
Hı hı.
Al bak. Bunu yüze diyorsun. Çekiyorsun beriye. Bak yüz yedi oldu şimdilikte. Çok fazla oldu.
Hı hı.
Görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Onu yapmak için bundan çekiyorsun beriye. Tam yüz oldu.
Düşürüyor. Tamam.
Diyelim ki yüz olmuyor. Bu sefer alt kapıya atlaman lazım.
Hı hı. Anladım.
<clears throat> Alt kapıya atlıyorsun. Alt kapıdan da ince ayarlar yapıyorsun. Çok bunun ne kadar şey yaparsan yap ince ayar o. Çok ince ayar.
Hı hı. Hı hı. Tam yüz mü olması lazım?
Burası yüz olması lazım.
yüz nokta sıfır.
yüz, şurası yüz, burası e, bire de olur, dört de olur. O değişebiliyor.
Anladım.
O zaten onu geçerse bura bir atlar, yüz bir olur burası.
Anladım. Hı hı.
O zaman olmaz.
Hı hı.
yüz olması lazım orası.
Kalibrasyonun şeyi bu.
E, kayıt falan yok değil mi herhangi bir?
Ne gibi?
Kaydetme tuşu falan yok değil mi?
Kaydetme yok. Sen sadece ayarlıyorsun buradan.
Hmm, bu kadar.
Kaydetme yok.